Aa buggy gidiyor İbrahim önümüzden.
Ha bagi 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 bagi.
Sağda sağda İbrahim köprüden. Köprüden kanka bak gidiyor, gördün mü? İbrahim onun peşine yapış ya. Aa bak o arabayı Toros'u alacak.
Nerede?
Aa bak sağımızda. Önümüzde İbrahim, direkt görmen lazım. Evlere durdular.
Eve gitti eve. Çok yedi.
Abi hiç fırsat vermeyin. Fırsat vermeyin. Bomba bomba, hayır hayır hayır, gitmeyin gitmeyin gitmeyin, bomba attı. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar İbrahim ve Süleyman abiyle birlikte şöyle Toki'yi temizleyeceğiz. Bayağı gelen var ama böyle sanki kötü atladılar. Bak bir önümüzdeki güzel atladı gibi. Bunlar sağdan gelemiyorlar, tuhaf oldular hepsi ya.
Yok. Yardım ya.
Ay vallahi silahı da buldum. Hayır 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 hayır.
Ay yanımıza düştü bir tanesi. Kanka.
Abi en alta atladı. Kaçamazsın. Yukarı çıkıyor abi, gelin gelin silah.
Atlıyor.
O ne lan? Oha.
Kanka bu.
Ben de abi. Aldım onu abi.
Yine yanımıza.
Rushlayacaklar. Abi rushladılar abi. Evet şimdi sağa oynadık abi. Girin abi.
Hayır.
Oy kalabalıklar. İki baygın, iki baygın.
Dışarıdan mı geliyor biri?
Nerede?
Bot mu bu lan?
Ben
Yo gidiyor bak şurada
Burada bir
o bende
şurada.
adam var da.
bot bot. Yo bot değilmiş,
Marked a location.
Bot değil bot değil.
ağacın orada. Patladı mı İbrahim?
Emre şey var.
Sisin orada yok kanka.
McLaren var. McLaren. McLaren var.
Ne yapacağım abi onu?
Bir kişi var onun içinde. Yok yok McLaren içinde adam var. Kapılarını açmış bak. Loot yapıyor. İçinde.
Gördüm gördüm gördüm. O direkt gitti de abi İbrahim vurdu.
Helal.
O nereye kayboldu?
Vurmadım da.
İbrahim vurdu mu? Vurmadı ki onu.
Şunun içine bakın kanka.
O bence
Marked a location.
Şunun içine bak.
buna bu, bu adam işte o ya.
O bu muydu?
O bence bu.
O bu adam olabilir aynı.
Evet evet buymuş. sekiz x falan var abi. Vallahi her yeri temizledik abi. Vay yavrum vay, İbrahim'e bak. Sen sür kanka, sen sür.
Abi spinel.
Araba geçiyor. Tokyo'ya doğru araba gitti. İbrahim ya yasladı oraya. Kanka ne yap biliyorum? Kırmızı evin oraya dur. İbrahim kırmızı ev. Sağda kırmızı ev var İbrahim, bir tane var zaten.
Hangi?
Enemies ahead!
Ha kanka başka ev yok ki. Gerileri Toki. Burada dur kanka, tamam. Ya kanka gitme. İbrahim arabayla gelsene kanka, arabayla. İbrahim sen arabayla gelsene.
Tamam. Kafam karıştı.
Tepede tepede.
Tepede size değil ama değil mi? Tamam, o bot vuruyor.
Yok yok.
Ha arabaya bindiler. Şey İbrahim'miş o.
Ben ben arabadayım.
Çatıdalar hani çatıdalar.
Öyle mi?
Üçü de çatıda.
Tamam. Patladı abi biri.
Kalıyor muyum?
Bir bomba daha. Helal helal helal. Abi direkt dalın.
Solunda da
Süleyman abi dal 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 dal. Dalın abi. Çattılar, birbirlerini uyandırmaya çalışıyorlar. Öbürü.
Hı?
Ekip arkadaşları nerede? Abi bombaya mı düştüler? Ne yaptılar? Abi adam var, adam var.
Burada hiç kimse yok. Ha, biri var.
Ara- adam mı? Bot. Bot mu?
Bot değil, bot değil.
Bot galiba.
Çatıda mı? Aa, en altta, en altta. Bot değil kanka.
Burada burada.
Nerede?
Burada. Duvarın kenarında. Duvarın kenarında.
Tamam.
Şeref.
O bence işi çıktı. Tuvalete gitti. Biri daha geldi. O bende.
Bir daha geldi.
Bende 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 bot.
Kanka arabalara geçin. Arabalara geçin hemen.
Aynen aynen aynen. Adam var.
Adam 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 solda solda solda.
Oynadım.
Soldaki Toki'de herhalde. Aynen. Kanka nasıl atıyor?
Alttalar. Tamam, aldım.
Helal.
Ya.
Yani
A V M çıktı. Kar doksan sekiz bıraktım. Aa buggy gidiyor İbrahim önümüzden.
Ha, ha, bacı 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 bacı.
Sağda sağda İbrahim köprüden. Köprüden kanka bak gidiyor, gördün mü? İbrahim onun peşine yapış ya. Aa bak o araba Toros'u alacak.
nerede kanka? Sağ mı sol mu?
Aa bak sağımızda. Önümüzde İbrahim, direkt görmen lazım. Evlere durdular.
Eve gitti eve.
Tamam.
Çok yedi.
Abi hiç fırsat vermeyin. Fırsat vermeyin. Bomba bomba, hayır hayır hayır, gitmeyin gitmeyin gitmeyin, bomba attı.
Bomba attı. Bak. İki kişi. Biri de yukarıda.
Atlamış kanka balkonda balkonda. Helal.
Aldım Süleyman abi. Yalnız Süleyman abi parçaladı yemin ederim var ya. Süle- Süleyman abi adamın üstüne çıkıyor Süleyman abi. <laughs> Helal abi ya. Aha.
Aha.
Sağdan atıyor.
Bizim geçtiğimiz yer değil mi ora?
Aynen bu eve gelmiş olabilirler.
Bir bomba deneyeceğim abi. Acele etmeyin, sağımız da var.
Yok yok daha ileride.
Kanka arkadan atıyor.
Bur burada da var. Tepede de var.
Evdeler evdeler.
Bunlar ayrı gruplar galiba.
Onlar da bomba çekti, dikkat edin. Abi iki kişiler, dikkat edin.
Bakıyorlar abi. Bomba attı, bomba attı, bomba attı. Geri çek.
Abi hiç acele etmeyin. Dene kardeşim, bombaların bitecek nasılsa, bizim de bir bombamız var. Aa İbrahim yanına düştü.
Bu ne lan?
Süleyman abi yanına düştü. Aa, adamı gördüm ya. Abi şurayı sisleyemez miyiz ya bir? Dur şurayı da bir sisleyeyim.
Aa soldan da vuruyor. Abi bunlar.
Şuradan da şey yapacağım abi. Oynadım abi.
Kapıyı aç. Al.
Birini vurdum, birini vurdum. Canım yok abi. Abi canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Helal adamsın. Abi A V M'li yukarıda. Beni biri alsın hemen. A V M'li yukarıda.
İbo al, İbo al, İbo al, İbo.
Beni alsanız abi. İbrahim bizi bir gezdir ya. Bir A V M vuruşla deneyebilirim. Hadi bakalım. Aa burada burada.
Aa sağda sağda.
Tamam abi.
Helal.
<laughs> Bir kere denedik olmadı. beş kill Süleyman abi de var, on sekiz kill bende var. Toplamda yirmi üç kill. Arkadaşlar gayet güzel, eğlenceli oyun oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanala abone oldunuz bu arada, farkındayım. Like'ları da attınız, yorumları da attınız.